Öykü. Ah, Öykü burada mı? Ay, bulamadım.
Buradayım.
Öykü şurada mısın?
Buradayım.
Öykü seni göremiyorum.
Buradayım.
Karşıma gelir misin?
Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Neredesin?
Buradayım.
Seni buldum. Öykü, ben seni arıyorum. Nerelerdesin? Hani bana Lego oynamayı öğretecektin?
Burada. Şuradan burada ne çıktı? O zaman şuradan durdum. Ha, şuradan alamadım.
Öykü, hani bana Lego oynamayı öğretecektin?
Şuradan yukarıya.
Haydi seni bekliyorum. Bana Lego oynamayı öğret.
Şuradan yukarıya. Oradan.
Çok merak ediyorum bu Legolarla nasıl oynanılıyor acaba?
Bak şey oynuyor. Şey oynuyor.
Acaba nasıl?
Bak şey oynuyor.
Tamam, ben de yanına oturayım, bana göster.
Şöyle, şöyle oynuyor. Şöyle.
Öykü, onları birbirine mi takıyorsun?
Geliyor sakıyor. Bak geliyor.
Öykü, ben düştüm. Teşekkür ederim Öykücüğüm.
Bak burada köpek var bak.
Aa, bir arkadaş. Çok sevindim.
Burada köpek varmış. Bak bak bak.
Çok sevindim.
Bak burada köpek var.
Çok sevindim.
<laughs>
Merhaba köpek kardeş.
Şuradan düşüyorsun.
Nasılsın? Benimle arkadaş olur musun?
Bak şurada var.
O düştü galiba ya. Tamam.
Şurada.
Biz hep beraber oynayalım, tamam mı?
Ay şimdi bak bak.
Lay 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 lay. Efendim Öykü?
Ben şurada endim boyamadım.
Ama Öykücüğüm, şu an oyun oynuyoruz, değil mi arkadaşlar?
Şuradan şurada buldum.
Şu an oyun zamanı.
Evde buldum bak bak.
Çok sevindim Öykücüğüm.